Ebu Zer el-Gıfari radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'le bir gün öğlen namazı kıldık. Camide birisi dileniyor mescidin içerisinde. Kimse de bir şey vermedi. Dilenci de ellerini göğe kaldırdı. Dedi ki, Allah'ım şahit ol dedi. Peygamberin Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellem mescidinde istiyorum da bir kişi bir şey veren yok dedi. Sen de gör bu işi dedi yani. Deyince Hazreti Ali Efendimiz de namazda rükûa eğilmiş. Rükûdayken adamın da bu dediğini duyunca sağ elinde efendim bir yüzük vardı. Şöyle az hareketle, çok hareketle çıkarırsan namaz bozulur. Şöyle az bir hareketle yüzüğü çıkarıp attı. Al diye. Ondan sonra adam da yüzüğü aldı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem mescitte görüyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hemen gözünü semaya kaldırdı dedi. Allahümme inni ahî Musa se'lek. Ya Rabbi Musa kardeşim sana dua etti. Dedi Rabbi şrahli sadri ve yessirli emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli ve ce'alli veziran min ehli Harun ahi uşdud bi ezri ve eşriku fi emri. Kur'an-ı Kerim'deki ayetleri okuyor. Ya Rabbi göğsümü genişlet, işimi kolay et, dilimin düğümünü çöz, sözümü anlasınlar, bana bir ailemden vezir nasip et, ağabeyim Harun olsun, onunla beni gücümü artır, işime ortak et. Sen de dedi ona o dualarına ne cevap verdin? Seneşuddu adudeke bi ahike ve nec'alu lekuma sultanen felâ yasulûne ileykuma. Ey Musa, senin pazını kardeşin Harun ile kuvvetlendireceğiz. Ona da peygamberlik verildi ya. Evvela kim peygamber oldu? Musa aleyhisselam. Mevla ile o yollar karardı ya, dağda kaldı falan. O vakit bu duayı edince Firavun'a gidiyorum. Ben Firavun'a tek başıma nasıl laf geçireceğim? Bir kuvvet olsun abime de fe'arsil ila Harun. Harun'a da Cebrail aleyhisselam'ı gönder diyor. Ne sipariş ya. Ne sipariş. Ben peygamber oldum, abimi de yap. Ama işte böyle nazlı adam olursan ve kâne indallahi veciha. Musa diyor benim nazarımda itibarlıydı. Şimdi biz olsak hadi sen de aşağı. Bizi indirirler aşağı. Haddini bil otur aşağı. Bu sefer Mevlana buyurdu, kardeşinle pazunu güçlendireceğiz, size saltanat vereceğiz, Firavun adamları size ulaşamayacak.
Ya Rabbi diyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Allahümme ve inni Muhammedun nebiyyuke ve safiyyuke Allahümme. Ya Rabbi ben senin sevdiğin, seçtiğin Muhammed peygamberinim. Feşrah li sadri ve yessir li emri ve cealli veziran min ehli. Aliyen üşdüd bi zahri. O nasıl Harun ahi dedi. Ya Rabbi benim de göğsümü genişlet, işimi kolay et. Ailemden bana bir vezir nasip et. O da Ali olsun, onunla sırtımı güçlendir. Muhkem et. Ebu Zer radıyallahu anh diyor ki daha Resulullah'ın duası bitmeden Cebrail aleyhisselam geldi. Ve şu ayet-i kerime nazil oldu. Bu da meşhur bir ayettir. Ebu İshak Ahmed el-Thealibi bunu tefsirinde zikrediyor. Estaizu billah. İnnemâ veliyyukumullahu ve rasûluhu vellezîne âmenû ellezîne yuqîmûne's-salâte ve yu'tûne'z-zekâte ve hum râki'ûn. Sizin veliniz, sahibiniz, yarınız, yardımcınız, dost seçeceğiniz ancak Allah'tır. Sonra peygamberidir. Sonra namaz kılan müminlerdir. Daha ne yapan? Rükûda eğilmişken zekat veren. Rükûda eğilmişken zekat. Sen de ben de bu fazilete ereyim diye kalkıp namazın rükûunda cebinden çıkarıp paraları da bir de sayıp böyle vereyim diye namazı bozma ha. Bir de senden uğraşamayız yani. O mesele ayrı bir mesele. Orada ameli kalil, az bir amelle beraber ufak bir hareketle orada o yüzük düştü. Al demek istedi ona yani. Anladınız mı? Ve men yetevellallâhe ve rasûlehu. Kim Allah'ı ve peygamberini dost seçerse, vellezîne âmenû, Hazreti Ali gibi müminleri de dost edinirse, fe inne hizbellâhi, Allah'ın taraftarları humul galibûn. Ancak onlar galip gelecek. Allah bizi o dostlarından ayırmasın. Vahidi meşhur alimdir. Tefsiri var. Bizde birkaç tane tefsiri var onun. Bir El-Vesit'i var ki orta derecede tefsiridir. El-Vecizi var. O kısa olan tefsiridir. Veciz. Vesit orta dereceli tefsiridir. Bir de Besit varmış. Onu daha görmedik. Kaç cilt Allah bilir. El-Besit o basılmadı. Vahidi çok büyük alim. Bunlar 100 cilt, 150 cilt, 200 cilt tefsirler yazdılar yani. Büyük alimler. O da İbn Abbas'a senediyle dayandırıyor bu isnad. Hazreti Ali Efendimizin 4 dirhem parası vardı. Başka da parası yok. Bir dirhemi gece verdi sadaka. Bir dirhemi gündüz verdi. Bir dirhemi açık verdi. Bir dirhemi gizli verdi. Ne geldi? Ayet geldi. Estaizu billah. اَلَّذ۪ينَ يُنْفِقُونَ اَمْوَالَهُمْ بِاللَّيْلِ وَالنَّهَارِ سِرًّا وَعَلَانِيَةً. Bakara suresinde. O kullar ki mallarını verirler. Malları ne kadar? Allah ne verdiyse 4 dirhem 4 dirhem. Şimdi 40 trilyonu olanın 1 trilyon vermesindense 4 dirhemi olanın 4 dirhemi vermesi daha zor. Çünkü öbürünün 39 trilyon parası kalacak. Bunun 4 dirhemin hepsi gidiyor.
Ne derler? Çok veren maldan, az veren candan. Adamın canı kesiliyor yani. Ekmeği gidiyor. Öbürü zaten mal çok veriyor, gerisi kalıyor. Gece veriyorlar, gündüz veriyorlar, gizli veriyorlar, açık veriyorlar. Kaç halde vermişti? 4. Felehu mecrum inde Rabbi. Rablerinin yanında sevapları onlar için hazırdır diyor. Ve lâ havfun aleyhim ve lâ hum yahzanun. Onlara korku da yok, mahzun olmak da yok. Evet. Yine innellezîne âmenû ve amilussâlihâti ulâike hum hayrul beriyye. İman edip ameli salih işleyenler kimlerdir onlar? Yaratıkların en hayırlılarıdırlar. Bu ayet nazil olduğu vakitte. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Ali Efendimiz'e buyurdu ki ente ve şi'atuke te'ti yevmel kıyameti ente ve hum râzîne merdiyyin. Sen ve taraftarların, yani sana bağlı olanlar. Tabi bu ehl-i sünnet çizgisinden bahsediliyor. Zaten biraz ileride de yine bu hususta bir rivayet gelecek. Orada da izah edilecek. Kıyamet günü siz Allah'tan razı, Allah da sizden razı olarak geleceksiniz. Ve yeti'adâuke gıdâben mukhamîn. Senin düşmanların da Allah'ın gazabına çarpılmış ve elleri boyunlarına bağlanmış olarak gelecekler. Allah muhafaza eylesin. Hazreti Ali Efendimiz'in düşmanları kimdi düşmanları? Hariciler. Biliyorsunuz Hazreti Ali Efendimiz'i şehit eden de kim idi? Haricilerden İbni Mülcem mi? İbni Mülcem haini efendim Hazreti Ali Efendimiz'i şehit etti. Küfe'de o kadar zor zamanda kaldı ki hiç adamı kalmadı ya halifeyken. Bir kısmı hariciler Hazreti Ali Efendimiz'e kafir diyorlardı. Öyle bir mezhep çıktı. Öyle bir namaz kılıyorlar. Namaz kim? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem haber verdi. Buhari hadisinde de bunlardan bahsediyor. El havaric kilabun nar. Hariciler cehennem köpekleridir. Bunların çıkacağını önceden söyledi. Yahrucu nâsü min kıbelil meşrik. Medine'nin doğu tarafından bir takım insanlar çıkacak diyor. Yani şark tarafından. Bunlar öyle namaz kılacaklar ki yahkıru ahadukum salâtehu ma'a salâtihim. Onların namazını gören diyor sahabeye, siz bile namazınızı beğenmeyeceksiniz. Öyle güzel namaz kılacaklar. Kur'an okuyacaklar, boğazlarını geçmeyecek. Yemrukûn mine'd-din kemâ yemrukus sehmü mine'r-ramiyye. Ok diyor avı delip geçerken kan bulaşmadan hızlı çıktığı gibi dinden çıkarlar. Sümme lâ ya'udûne fî hattâ ya'ûde sehmû ilâ fûki. Sonra diyor ok geri dönemediği gibi çıktığı yere onlar da dine dönemezler. Nedir bunların alameti sordular. Simâmut tehlik, tıraştır buyurdu. Kafalarında tıraş ediyorlar. Ustura vuruyor o zaman. Onlar da sıra ama adet etmişler onu. Hiç saç uzatmak yok. Ve hepsi aynı. Takım.
Alamet olarak söyledi. Sallallahu aleyhi ve sellem. İşte bunlar Hazreti Ali Efendimiz zamanında çıktılar. Çok da takva geçiniyorlar. Gidiyorlar Hazreti Ali gibi halifeyi öldürüyor. Allah rızası için öldürdüm diyor. Ondan sonra da çıkıyor kapıda. Efendim oradan bir hurma almış. Kapıdan bir hurma almış. Ne yapıyor? Hurmanın parasını koyuyor oraya. Ne takva. Hazreti Ali öldürdüğünüz düşünmüyor da o hurmanın parasını bırakıyor yani böyle. Sahibi yok orada da ne kadar ederse o kadar bırakıyor. Çok takva olduğunu gösteriyor. Birisi geldi. İmam Malik Efendimiz'e mi olacak? Dedi ki ihramlıyken sinek öldürsek ne icap eder? Nerelisin dedi. Iraklıyım dedi. Lan Hazreti Hüseyin'i öldürdünüz de sormuyorsun dedi. Sineğin kanını soruyorsun be dedi be. Ne adamsınız siz dedi ya. Kainat Efendisi ne diyor? Sana kızanlar elleri boğazlarına bağlı olarak gelecekler mahşere. İşte o haricileri kastediyor. Hazreti Ali Efendimiz'den ne rivayet ediliyor? Mekhul radıyallahu anh ondan naklediyor. Kur'an-ı Kerim'de Rabbim ne buyuruyor? El-Hakka suresinde لِنَجْعَلَهَا لَكُمْ تَذْكِرَةً وَتَعِيَهَا اُذُنُ وَاعِيَةً. Bazı kulaklar var ki duyduğunu kavrar. Bu ayeti kerimenin üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki Seltullah en yec'alâ üzüneke ya Ali. Ey Ali diyor. Allah'tan istedim ki senin kulağını her duyduğunu kavrayan kulak yapsın. Fefeale, Allah da bunu yaptı diyor. Bak hem istedim diyor, sonra da ne diyor? Yaptı. Hacı Halis Efendi yakında vefat eden hocamız Erzurum'da eski müftülerden 97 yaşındaymış ya. O vaziyette Efendi Hazretleri'nin merasimine geldi o. O ödül merasiminde. Tekerlekli sandalyede. Çok mübarek adam. Efendi Hazretleri'ne en son geldiklerinden birinde. Selam veriyor. Diyor, efendim size selam veriyorum ama kölenin efendisine verdiği selam gibi veriyorum. Allame, müftü, vefatına 4 gün kalana kadar ders okuttu. 97 yaşında. En son 4 gün kalana kadar ders okudu talebeye. Hacı Halis Efendi. Ruhuna bir şehadet buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammed abduhu ve resulü. Ya Rabbi hediye eyledik, nur eyle kabrini ihsan eyle. Şimdi Efendi Hazretleri ne dedi ki işte sonunda dua istiyor. Dedi efendim dedi son nefeste iman selameti olsun korkuyorum. Şimdi bu Allah'ın dostları çok korkar İmansız ölmekten. Allah'ın düşmanları hiç korkmaz. Benim öyle bir imanım var ki diyor. Hiç sarsılmaz diyor. Halbuki yok ki zaten, niye sarsılsın? Dedi Efendi Hazretleri ne diyor yani son nefeste iman selameti falan dualar istiyor. Efendi Hazretleri böyle durdu, gözünü kapattı, dualar etti. Ondan sonra dedi ki Allah sana istediğini verdi.
Efendimiz Hazretleri bazı versin der, bazı da verdi der. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ne buyurdu? Ya Ali, istedim ki Allah kulağını kavrayıcı bir kulak yapsın istedim. Fefeale, yaptı diyor. Efendim Hazretlerimiz de Mürşid-i Kamil, 15. asrımızın müceddidi, aynı nübüvvet kandilinden ışık almış. Onun için aynı halleri bulursunuz. Onu kasıtlı yapmaz ama haller nedir? Aynı nübüvvet mişkatına uyar. Uygun düşer. Bazına böyle oldu senin istediğin diyor. Açıktan. Hazreti Ali Efendimiz dedi ki bu duanın bereketiyle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den ne duyduysam ezberledim dedi. Hiçbir şey unutmuyorum. Yalnız bir kere gelmişti. Dedi ya Resulallah biraz Kur'an'dan ezberliyorum sonra aklımdan çıkıyor dedi. Dedi ona sana bir namaz öğreteyim. Biz onu kılıyorduk, hıfız namazı. 7 cuma gecesi kıldık bir kere. Şu alttaki camide kıldırdığım zaman. Cuma gecesi teheccüde kılınıyor. Değil mi? Var mı katılanlar olmuştur o zamandan? He? He, burada şimdi tabii devri daim oldu bayağı da. Gençler türediler. Efendim birinci rekatta Yasin okunuyor. İkinci rekatta Duhan suresi. Dördüncü rekatta Secde suresi. 3 sayfada o. 12 mi? 12. Dördüncü rekatta Mülk suresi Tebareke. O da 2,5 sayfa. 14,5 sayfa. Bu namazı kıldık bayağı. 7 cuma. Bunun duası da var. O namazı öğretti ona. Sonra Hazreti Ali Efendimiz 3 cuma falan yapmıştı. Geldi dedi. Ya Resulallah şimdi ne kadar okursam hepsi kafamda kalıyor. Unutmak nedir bilmiyorum. Ey Hasan'ın babası dedi. Sen kabul oldun dedi. O hıfız namazıdır adı. Tirmizi'de de geçer yani sahih kaynaklarda. Unutmuyordu. Efendimiz'den dua aldı sallallahu aleyhi ve sellem.